Meselesi bu. Yani vallahi çok ilginç şeyler oluyor sahada ama bu olmakta olan şeylerin her biri bence Ekrem İmamoğlu'nun hanesine oy oranı olarak yazmaya devam ediyor. Onlardan biri de Sancaktepe'de yaşandı. Sancaktepe bildiğim kadarıyla CHP'nin ciddi yarıştığı, rekabet ettiği ve kazanma umudunu koruduğu ilçelerden biri. Hani İstanbul'da bazı ilçelerde CHP varlığı çok düşük ve gerçekten oralar AK Parti'nin kalesi. Ama Sancaktepe'de böyle bir kafa kafaya yarış var gibiydi ve orada MHP'nin ilçe başkanlığına bir ziyarette bulunmak istemiş İmamoğlu. Malumunuz daha önce bulundu. AK Parti'nin seçim çadırına gitti. Sultan Gazi'de gitti galiba. Sancaktepe'de de MHP ilçesine böyle bir hamle yapmış. Bakın ne olmuş.
Az sakin olun ya.
Geri çekin.
Sakin olun ya.
Görüntüyü kapar mısınız? Geri çekin. Herkes.
Evet.
Bas.
Evet, gördüğünüz üzere orada da geri bas diyor. Arzu Karaalioğlu, MHP'nin Sancaktepe ilçe başkanı hanımefendi. Geri çekil, geri çekil diyor. Geri bas, geri bas, geri bas diyor. Görüntüyü kapatır mısınız diyor ve kameraları kapattırıyor. Facia bir şey. Kim bu insan? Biraz tanıyalım isterseniz Arzu Karaalioğlu. Ben Türk halkının böyle şeylerden, bu geri bas falan böyle hem de böyle yani kadın bir ilçe başkanı, bunlardan hiç haz edeceğini zannetmiyorum. Geçmişte böyle tweetleri varmış. Sayın Erdoğan'la ilgili bu tweetleri ortaya çıkartılmış. Ama bugün kendisi bir de açıklama yayınlamış. Onu da görelim isterseniz. Arzu Hanım bir açıklama yayınlamış. Diyor ki kamuoyuna tazim ile duyurulur. Sayın İBB Başkanı Sancaktepe'mize gerçekleştirdiği ziyareti terör örgütünün siyasi uzantısı, görünüşte meşru fakat faaliyetleri ve yapısı itibarıyla gayrimeşru olan bir partinin bölücülükle dokulu paçavraları ve ikilik illiyetli, ay Allah'ım yarabbim bu kelimeleri nereden buluyorlar, okuyacağız diye canımız çıkıyor. Propagandaları eşliğinde tamamlayacakken, yani şimdi bunu çözümlemesini yap, öznesini bul falan deseniz bizim çocuklar, gençler telef olurlar. Dur bir daha okuyayım şunu. Görünüşte meşru fakat faaliyetleri ve yapısı itibarıyla gayrimeşru olan bir partinin, virgül, bölücülükle dokulu paçavraları, bayraklar kastediliyor ve ikilik illiyetli propagandaları eşliğinde tamamlayacakken, eş başkanlardan bahsediliyor. Hangi maksatla olduğu bilinmeksizin partimizin seçim standını da ziyaret etmek arzusunda olduğunu öğrenir öğrenmez. Aa, bak burada Türkçe hatası var. Niye? Çünkü İBB başkanının diye başlamamız lazım. Ya siyasetçiler keşke biraz da Türkçe falan mı öğrense? Bu stand ellerine şehit kanı sinenleri ve Türkiye düşmanlarına avuç açan gayri samimi tutumları kaldırmaz. Ziyaretimize lütfen gelmesin diyerek. Yo, bayağı geri bas demiş.
Lisan-ı münasiple hassasiyetimizi ve gelmemesi yönündeki samimi ihtarımızı taraflarına ısrarla belirtmemize rağmen Sayın İBB Başkanı seçim standımıza gelip istediği kaos ortamını ve tahkir dolu tutumlarını icra ettiremeden salimen uğurlanmıştır. Yok, bir de öldürecektiniz adamı. Salimen ne ya? Sağduyu ve selamet içerisinde milli iradeye, hürmet düsturuyla ifa ettiğimiz seçim çalışmalarımıza, şahsi çıkmazların gölgesinde yeşeren nifak tohumlarının ilişmesine ve kaos ortamının tetiklenmesine müsaade etmeyeceğiz. Seçim standımızda cereyan eden hadisenin mahiyeti kamuoyuna tazim ile duyurulur. Süper ya. Şimdi tabii gençler o yüzden siyasetten nefret ediyorlar. Bir kere bu dili bile anlamıyorlar. Hani ben bile anlamakta güçlük çekiyorum. Ben ki 54 yaşındayım, 1000 tane siyasi metin okudum. Yani sizinle birlikte okudum ha bu arada. Daha önce okumadım. Yani yayın anında okumak istiyorum ben çünkü böyle şeyleri. Böyle bir açıklama yayınlamışlar. Çok güzel. Salimen uğurlanmış falan. Ya hakikaten yani inanamıyorum ya. Valla ben sayısız seçim takip ettim gazeteci olarak bu ülkede. Böyle bir şey biz daha önce inanın bana ne tanık olduk, ne yaşadık, ne böyle bir şey vardı. Siyaset meydanı yapıyorduk, TRT'de oturumlar yapılıyordu. Abbas Güçlü senelerce genç bakışı yaptı. Bir ülkenin Cumhurbaşkanı olan Süleyman Demirel'e üniversiteli gençler neler sordular, canlı yayınlarda sordular bunları. Ne bir montaj vardı, ne bir sansür vardı, ne bir şey vardı. İnsanlar açıklıkla ifade ediyordu kendini. Nasıl oldu? Biz bugünlere geldik. Ben hiç anlamıyorum gerçekten de. Buradan bir çıkış vardır diye umuyorum yine her şeye rağmen bizim mesleğimizin de normalleşeceği. Yani vay İYİ Parti'ye niye gittin şşt, ö, ö falan denilmeyeceği. Bir tane yapıştırsaydın o AK Partili'nin suratına falan gibi beklentilerin de olmayacağı bizden, gazetecilerden. Türkiye'nin bütün mesleklerinin normalleşebileceği, kimsenin kimsenin gözünü patlatmadan doğru düzgün Türkiye'nin meselelerini konuşabileceği bir meclis çatısı altında falan. Böyle bir günler gelecek mi acaba? Arzu Hanım'ın ikinci tweetine de bakalım. O bir de altına şey yapmış. Ha, bu şeyleri kastediyor. Paçavralar, ikilikler, illiyetler, gayrimeşru, evet. Bundan bahsediyor. Sancaktepe'de bir DEM Parti'nin şeyi varmış, bayrağı varmış Anadolu Ajansı. O DEM Parti'nin bayrağı İmamoğlu'nun mitinginde bulundu diye meğerse İmamoğlu'nu almak istememiş hanımefendi. Evet, bunu da böylece anlamış olduk. İşte böyle bir seçim ortamında kaldı 35 gün. Biz sandığa doğru hızla ilerliyoruz. DEM Parti deyince valla bence 1 Nisan'da bu anayasa referandumunun kapsamında bir restorasyon dönemi başlıyor. Size geçen yayında Doğu ve Güneydoğu'daki o bölgeli iş adamlarının özellikle turizm ve kalkınma konusundaki muazzam yatırımlarından bahsetmiştim. Şaşırmıştınız birçoğunuz, biz duymadık demiştiniz. Hikmet Eraslan'dan, Bekir Kaya'dan, Doso Dosi'den, Ağrı Doğu Beyazıt'taki Gençlik Festivali'nden, Van'da inşa edilen ve yakında Haziran'da büyük açılış yapılacak olan Taririya Gastronomi Merkezi'nden, Yüksekova'da açılmış olan Hilton Oteli'nden, Şırnak'ta açılmış olan Atatürk Spor Salonları'ndan filan söz etmiştim. Bu anlattığım olguya ek olarak iki yeni haber geldi. Bunlardan biri Mardin'de 56 stat büyüklüğünde bir yeraltı şehri, arkeolojik bir şehirdir burası. Burası ziyarete açılıyor. Mardin'e gittiyseniz, gitmediyseniz lütfen gidin. Orada bir Darya diye bir antik kent vardır. Muazzam bir yerdir ama kazısı tam bitirilememiş. İşte Mardin'de bu bitirilebilmiş ve bu şu anda turizme açılıyor. Bir diğeri de Hakkari'de kayak haberi. Görmediyseniz görün lütfen. Almanya ve Avusturya'dan gelmişler kayakçılar. Ve demişler ki Hakkari ne kadar güzel, biz burada kayak yapıyoruz. Şimdi bakın bunlar böyle boşuna olmuyor yani. Bu açıklamalar, bu haberler, bu girişimler. Benim gördüğüm o bölgede bir turizm üzerinden bir yeni kalkınma projesi, bir restorasyon projesi, böyle bir şey tasarlanmış yani. Ve galiba da bir takım iş adamlarına buralara yatırım yapın, yapsanız iyi olur denilmiş. Onlar da yapıyorlar. Otel açıyorlar, gastronomi merkezi kuruyorlar, büyük gençlik festivalleri organize ediyorlar, kayak pistleri kurulmaya başlamış Hakkari'de. Ve buraya kayağa gidenler Yüksekova'daki Hilton Oteli'nde kalıyorlar. Mardin'de muazzam bir antik kent açılıyor. Ve bütün bunların da dünya tanıtımlarını da yapıyorlar. Bunlar ilginç. Bakın bunlar ilginç gelişmeler. Güneydoğu Sanayici ve İş İnsanları Derneği Başkanı vardır. Şah İsmail Bedirhanoğlu önemli bir isimdir bölgede. Ben de tanırım kendisini. Diyarbakır'da yeni bir çözüm süreci için terör örgütüne silah bırakma çağrısı yaptı ve AK Parti'den de bir sivil anayasa talebinde bulundu. Açıklıkla ifade etti bunu. Bugün Gülten Kışanak T24'te Murat Sabuncu'ya bir şey verdi. Bir röportaj verdi. Kendisi aslında cezaevinde biliyorsunuz Gülten Hanım. Orada diyor ki Leyla Zana'nın verdiği söyleşide Recep Tayyip Erdoğan'a hitaben çözüm süreciyle ilgili söylediği dondurucudan çıkarıp bu işi ele almak gerekiyor cümlesine siz ne diyorsunuz diye soruluyor. O da diyor ki Leyla Hanım kendi üslubuyla siyaset yapıyor, önemli buluyorum. Bu çağrı da yapılabilir ancak Leyla'nın artık miadı dolmak üzere sözünü de unutmamak gerekir. Bu uyarıyı ve yaşananlara dair yaptığı ağır eleştirileri görmeden basit yorumlara itibar etmemek gerekir diyor Gülten Kışanak. Sizin anlayacağınız Ankara 31 Mart'tan daha fazla 1 Nisan'ı konuşmaya devam ediyor. Anayasa boyutuyla, tırnak içinde bir açılım boyutuyla, yeni bir kalkınma perspektifi boyutuyla, yeni siyasi partilerin siyasi hayata gireceği, bazı siyasi partilerin extinct olabileceği, yani tarihin sayfalarına gömülebileceği, yeni siyasi aktörlerin Türk siyaset sahnesine gelebileceği, bütün bu boyutlarıyla Ankara bu senaryoları ciddi ciddi konuşuyor.